Hepinize hüzün dolu bir günde saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Günümüzün hayırlı olmasını diliyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün aslında buraya Amerika'daki 54 tane senatörün Amerikan Devlet Başkanı'na yazmış olduğu Türkiye'yi ilgilendiren açıklamalarla alakalı, mektupla alakalı konuşmak üzere almış idim. Ama hüzünlü bir günle söze başladık. Irak'ın kuzeyinde, Gara bölgesinde PKK terör örgütü 13 vatandaşımızı şehit etti. Hain terör örgütü PKK'yı şiddetle kınıyorum, lanetliyorum. 13 şehidimizin hepsi de memleketimizin evladı. Şehitlerimizden bir tanesi şu anda mensup bulunduğum Balıkesir'de, Altıeylül ilçemizde yapılmakta olan törenle, yani Balıkesirli bir şehidimizi uğurluyoruz. Acımız büyük. Tüm şehitlerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Milletimize ve ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Ülkemin insanları maalesef katlediliyor. Yarım ağızla, suya sabuna dokunmadan yapılan kınamayı ben kınama olarak kabul etmediğimi ifade etmek istiyorum. Amasız, fakatsız, lakinsiz, teröre ve teröre sebep olan, terörü gerçekleştiren bu terör örgütüne kahrolsun PKK diyemeyen siyasetçiye, sanatçıya, aydına, her kim olursa olsun, kimlerce yapıldığı belli olan bu terör örgütünü kınamayan, kahrolsun PKK'ya diyemeyen muhalefeti AK Parti milletvekili olarak, Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir milletvekili olarak kınıyorum. Allah'a havale ediyorum. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarımız, geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde 54 tane senatör Amerikan Başkanı Joe Biden'a mektup gönderiyor. Mektupta senatörler Amerikan Başkanı'na Türkiye'ye karşı nasıl davranması gerektiğiyle alakalı olarak öneri ve tavsiyelerde bulunuyor. Bizim içeriğini kabul etmemekle birlikte ana hatlarıyla bahsedeceğimiz bu önerilerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın göya otoriterliği, muhalefetin dışlandığı, ötekileştirildiği, medyanın susturulduğu, gazetecilerin hapiste olduğu, insan hakları ihlallerinin olduğu ve bu ihlallerden birine de kaçak, göya sözde basketbolcu, sözde insan hakları savunucu bir şahsın da bizzat isminin geçtiği, siyasi tutukluların bizim iç işlerimize müdahale ederek serbest bırakılmaları, Suriye'de IŞİD'le savaşan, her kim savaşıyorsa Kürt unsurları Türk Silahlı Kuvvetleri olarak biz ortadan kaldırmışız. S-400'lerin alınması, Azerbaycan'ı Ermenilerle alakalı, Karabağ'ın kurtarılmasıyla alakalı Türkiye olarak biz kışkırtmışız gibi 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 konular mektupta gündeme getirilmiş. Değerli basın mensupları, bu amacımızı sözün başında anlatmış idim. Ben asıl vurgulamak istediğim konu şu. Muhalefet Partisi milletvekillerine bir hatırlatmada bulunmak ve çağrıda yapmak istiyorum. Gazi Meclisimizde görev yapan milletvekillerini mektupta imzaları bulunan bu senatörler kadar ülke sevgisi, vatan sevgisi, bayrak sevgisi, devlet sevgisi var ise cesur olmaya davet ediyorum. Mektupta tamamen algıya dayalı, gerçek dışı olan iddiaları yok sayıyor, ciddiye dahi almıyor. Birbirlerini açığa çıkaran, düşüncelerini ortaya seren bu mektuba karşı muhalefet partili milletvekillerini ülkemizin onuruna sahip çıkmaya, bu senatörlere gerekli cevabı yazmaya davet ediyorum. Veya siyaseten biz Türkiye içerisinde Cumhurbaşkanına muhalefet edebiliriz. Ama ülke menfaatleri söz konusu olunca başka ülkelerin sıfatı ne olursa olsun, başkanları, senatörleri, milletvekilleri, vatandaşları, gazetecileri, yazarları bizim devletimizin iç işlerine karışmalarına, devlet başkanına söz söylemelerine, yaptırımda bulunma, davette bulunmalarına karşı çıkarız diye bir açıklama ve duruş sergilemelerini bekliyoruz. Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarımız, Fransız Le Monde gazetesi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla alakalı şöyle bir haberiyle sözlerimi toparlamak ve noktalamak istiyorum. 130 yıl önce Türkiye'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yapıyor ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da onu yapıyor. Yani emperyalizme karşı mücadele ediyor, tarihin akışını değiştirecek hamleler yapıyor. Şahsımın da kendisiyle beraber çalıştığım, hem İstanbul'da ilçe başkanı olarak hem İstanbul'da Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak çalıştığım değerli hepimizin ağabeyi Kadir Topbaş Başkanımızı, ağabeyimizi, şahsımızın da katıldığı bir cenaze töreni ile rahmeti rahmana, ebediyete uğurladık, yolculadık. Kadir Topbaş Başkanımıza, değerli ağabeyime Cenab-ı Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyorum. Ramazan ayının müjdesi olarak 3 aylara girmiş bulunuyoruz. 3 aylarınızı tebrik ediyorum. Gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkürlerimi, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalmanızı diliyorum.